Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, fingers down my spine. Girl, you look mighty.
Merhaba arkadaşlar, ben Büyük Oyundan Murat. Ee, PES iki bin on üçte derbi yapacağız. Derbi maçı. Şampiyonlar Ligi'nde. Tabii ben Beşiktaş olacağım. Benim sürümü güncel. Konyaspor da güzelmiş ya. Ben Beşiktaş olacağım. Rakibim ee, şey olsun. Galatasaray olsun. Yok, Fenerbahçe, Galatasaray, Galatasaray olsun. Bir bakalım. Yenilenmiş her şey. Ben bu adamlar müthiş. Oha ya, her şey var orada. <laughs> Ne yapacaksam ben. Bu takım güzel. Şu İsmail Köybaşı Cenk Gönen'le değiştirelim ki en sonda yaparız. Şöyleymiş. Şunlara şöyle. Kırmızı olsun. Top türü UEFA Şampiyonlar Ligi. Stadyum Konya Atatürk Stadyumu'nda. Genel ayarlar süperstar değil de en iyi oyuncu. on beş dakika mı olsun yoksa ya on dakika olsun. Evet. Üf, çok vallahi billahi sıkıldım ya. Çok sıcak hava bugünlerde. Ve başlıyoruz. Şuraya koyayım da mikrofonu. Demba Ba başlatıyor oyunu. Sosa. Paslaşmak PES iki bin on üçte en iyidir. Normal şeylerde de en iyidir. PES iki bin on üçte herkes kendi kafasına göre gidiyor ama ben paslaşacağım. He, ooo Demba Ba müthiş geçti ya. Ya Sosa ya. Oradan döndürecektim diğer tarafa. Müthiş olurdu ya. Adamlar müthiş paslaşıyor. Oha. Ama Veli Kavlak'ta. Ananı! İşte bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Zaten Burak, Burak'ı ben biliyorum atamayacağım. <laughs> Bunu hiç sevmiyorum. Adam tam alacak. Birden duruyor. Onu hiç sevmiyorum ya. Evet. Olcay Şahan. Şahan döndü Roma Motto'ya. Roma Motto'dan Şahan'a. Demba Ba yeniden gidiyor. Demba Ba. Demba Ba ortaya açıyor. Ve Gökhan Töre kayamadı. Spikerim, konuşanım, her şey, muhabirim. Oha! Hadi hemen kullan. Schneider güzel bir vuruş yapıyor. Çaktırma sana. Buruma müthiş geçiyor. Buruma pas atacak. Ben biliyorum abi. Ya yine mi ya? Ben o pası atacağım ya. Zaten Burak Yılmaz'daysa top ellemeyin. O kendi gitsin, atamasın gelsin.
Ve Tolga Zengin vuruşunu kullanıyor. Milosevic diye. Roman. Roman Motta. Ana Olcay Şahan kaptı. Veli Kavlak hadi. Hadi o adamsın. Sosa'dan pas atamadı. Dembaba'ya geçmedi. Veli Kavlak yeniden alır mı? Alamadı. Özyakup alamadı.
A long ball into space.
Motta'da top. Ve
This forward. Try to play it through.
araya pas.
Off he goes.
Oha. Ha, ondan at. Oha, oradan nasıl böyle dönüyor ya? Öyle böyle değil ya.
Here's a cross.
Demba Ba! Hayır. Tipe bak. Sneijder çok benziyor abi.
They're really going for it now.
Adam çok iyi benzetmişler.
Forward, the supply's good enough, but the finishing, not quite.
Evet. E, Oğuzhan Özyakup'tan top ve hayır. Sabri Sarıoğlu. Sabri müthiş pas atıyor. Sabri peste atıyor. Sabri atıyor. Peste ama atıyor.
Plays it wide towards the byline.
Milosevic alamadı. Ha işte aynısını bıraktı. Sosa. Sosa yeniden araya atıyor. Demba Ba. Demba Ba topu mükemmel top to tuttu. Şaşırdım.
No options for him in the box.
Ve orta ana açamadılar. Ya bak Semih bak. Oğlum bak yapma şunu bak. Hadi. Ya orada nasıl öyle öyle yapıyorsunuz ya? Anlamıyorum ki ya. Of. Aslında kolla oynayacaktım da ben kolla daha kötü oynuyorum ya.
Kavlak. Here's Jose Ernesto Sosa.
Kolla şimdi on bir sıfır falandır. Hadi. Ya bu Gökhan Töre niye kayıyor ki de bir ya?
They may well get a bit more joy now.
Oğlum kaymasana.
Certainly find more space out there.
O Ramon'du, onu biliyorum ben. Ben biliyorum abi ben.
Really.
Oha, al eve götür, al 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 eve götür. Tabii ki de buradan sol ayak birisi kullanamaz. Demba Ba sağ ayak mı? İnşallah. Evet. Demba Ba. Dur. Şöyle bir ayarlayayım da. Müthiş vuruş. Oha. Ananı. Mikrofon. Ha, mikrofon gitti. Ananı. Arkadaşlar mikrofon gitti.
Kept the keeper on his toes.
Bu yerinde duramıyor. Kırdım ben bunu geçen ilk video çektiğimde icatlarda Herobrine yapmıştım. İzlediyseniz bilirsiniz.
Looking to play it into the channel.
Modlu Herobrine yaptım.
The ball's played out to the wing.
Yani bence çok iyiydi.
No, intercepted.
Modsuz modsuz ne modlusu? Modsuz yaptım.
Almost thirty first half.
Ya ama var ya. Ya bu da nereye koşuyor ya? <laughs>
Chedjou's cross. It's cleared.
Hadi ya. Demba Ba.
Selçuk İnan.
Arkadaşlar bir hatam olduysa bütün videolar dahil yorumlara yazarsanız sevinirim. Ona göre davranırım.
Caught him late.
Adam direkt vurdu. Sik küfür etmeyeceğim. Aha Schneider, Allah billah. Dur dur. Baraj kur baraj. Salak sen niye oradan geliyorsun? Baraj kurmaya ta olacak şu an geliyor ya. Ama şimdi gittin gittin beni getirdin sonra pas atmakla olmuyor. Benim öz Oğuzhan alırsa gideriz.
Breaking up quickly here.
Ya pas at pas. Ya ben seni Semih'in de seni de. Adamlar müthiş paslaşıyor, biz daha oyunu açamadık ya. Bu ne ya? Olmaz ki ya. Al. Hadi. Aldım lan. Vallahi aldım. Semih bir sakatlasak. Bir de sakatlanmıyormuş, biz kırmızı kart yiyormuşuz. Ne kötü olur le. Ne morarırım ama. Ve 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 gol! Demba Ba, Demba Ba. Şimdi şarkısını söylemeyeyim, sesime herkes hayran kalır. <laughs> Ama müthiş bir pas, müthiş bir çalım. Öyle böyle çalım diye görünüyordu. Ve faul olmadı ve gol. Ondan sonra maçı bırakıyorum, zirvede bırakacağım. Yani böyle gol atmak kolay değil. Bir de biz Süperstar'da oynamıyoruz. En iyi oyuncuda oynuyoruz değil mi? Evet. Şimdi başlangıçta oynasaydım kaç tane gol atmıştım ya. Süperstar'da oynas oynamamışım iyi ki de ya. Yoksa bu gol olmazdı. Belki onlar atmıştı. Onlar daha Süperstar müthiş oynuyorlar ya. Hadi bir daha. Oo şey. İkinci geliyor mu? İkinci gelmiyor. Gelmiyor. Tamam gelmiyor. Ya tamam vurma vurma. Hep her gün gelecek değil ya. Bir kere de onlar atsın. Oğlum Melo ne güzel gittin öylesi. Gökhan Töre. Gökhan Töre müthiş hızlarla gidiyor. Demba Ba'ya müthiş attı. Demba Ba alamadı Felipe Melo da. Felipe Melo. Hakem Cüneyt Çakır. Faul faul yerine. Cüneyt Çakır Sabri, Sabri Sarıoğlu düdüğü çalıyor ve Sabri Sarıoğlu kullanıyor. Türkiye'nin gururu kullanıyor. Ve oha! Burak Yılmaz sen mı? Ama orası ki. Bir var. Pesi dava açacağım. Ama nasıl atıyor ben ne ya? Ya gol atıyorum, niye atıyorlar ben onu anlamıyorum. Zaten ben hep oha bir dakika. Ön spor stadında yapıyoruz. Ya Türkiye Kupası. Yo UEFA Şampiyonlar Ligi'ni finalini Beşiktaş Galatasaray oynuyor ve UEFA Stadyumunda. <laughs> İkinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. İkinci yarıdayız. Tırırıt.
Ve Demba Ba. Demba bakışıyor. Sabri Sarıoğlu uçtu. Kendi kendine çalım atmayı denedi. Ama yapamadı maalesef.
Chedjou.
Sabri Sarıoğlu. Milosevic.
Attacking down the flank.
Hadi ya. Oğlum ne oluyor?
Cut out.
Ve Olcay Şahan çok hızlı koşuyor. Olcay Şahan Demba Ba'yı araya attı. Demba Ba da vuramadı. Sosa'ya gelmedi top.
Melo.
Ve oyun değişikliği yapacağız oyuncu.
One goal already.
İsmail Köybaşı'yla Opera'yı değiştirse de ben bunu almayacağım. Sivas oyundan gitti, hala şey yapıyor. Neyin derdini yapıyorlar ya? Senin kim çıkardı oğlum? Sen oyna, oyunda değil miydi bu ya? Mutlu mutlu ha Milosevic değil. İsmail Köybaşı'yı aldım oğlum be. Ha İsmail Köybaşı'yı değiştirdik. Sonra Necip Uysal'ı Veli Kavlak yerine alacağız. Alacağız. İsmail Köybaşı'yı da Roman Motta'yla ah değiştir. Ve oyuncu değişikliği ataktan sonra hepsi değişecektir.
Sloppy pass.
Olcay Şahan'dan müthiş bir pas denemesi ve Demba Ba, Demba Ba araya atacak mı? Demba Ba maalesef.
Was great
Maalesef Semih, Semih, Semih.
trying to shake things up a little. We're going to have a substitution.
Necip. Necip çok kötü bir vuruş yaptı. Biliyor. Kendi de biliyor. Ama şimdi daha güzel yaptı. Adamsın lan. Adamsın Necip. Adamsın. Demba Ba oha lan. Ne yaptın öyle sen? Bir de kaptan olacaksın lan. İnsan öyle şut mu çekilir?
The attacker gets the ball under control, the more time he creates for himself.
Yazık değil mi ya?
That was very neat and tidy to set up the shot.
Arkada tel olmasa çocuk ölürdü ya. Oğlum dengeli olacağız biraz ya. Böyle olmaz ki. Tamam. Konuştu lan. Adam konuştu. Demba Ba dile geldi. Ananı! Ya o kim ya? O kim abi ya? O kim de benim topu alıyor ya? Anneme söyleyeceğim.
No, it was cut out.
<laughs> Topumuzu aldı. Anne topumu aldı diyeceğim. O da diyecek gel oğlum diyecek. Ona babaya söyleyecek. Sonra baba da dövecek bunu. Sonra ben baba da vuracağım lan. <laughs>
That was really close.
O nasıl? Bir dakika ben o görmedim.
Oh, he couldn't have hit that any better.
Zaten bitti atak.
Any other time it would have sneaked in.
Sıçtık atan için.
That will encourage another try, though.
elli yedinci dakikadayız. Hadi. Hadi. Oğlum ya vallahi billahi böyle şey görmedim ben. Yani hayatımda böyle gördüm tabii ki de şimdi gördüm de. Bundan başka.
The middle. Maybe now.
O nasıl gol attı ya? Kim attı? Kim attı? Kim attı? Söyle söyle. Kim? Kimsin sen? Vurma attı. Vurma böyle mi?
Finishing.
Ne saçma şey yapmış. Ama iki bir.
Put that goal down to
Galiba yenileceğiz ama ben pes etmeyeceğim.
coaching flow.
Gideceğim Sosa'yla golüm. Şaka yaptım, Sosa'yla atmayacaktım.
Goal.
Bilerek verdim adamlara.
For me, this team seems to find it easier to attack than defend, but now they're going to need to dig in a The back of it.
Oynasınlar biraz. Şimdi gol atacağım ya. Hadi. Hadi Sosam. Hadi dedim baba. Hadi lan. Ya oğlum ya vallahi billahi oynamayı bilmiyorlarsa oynamasınlar ya. Ya kalk gitti. Kalk tamam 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 tamam.
Slick passing on display. What can they make of it?
Şimdi buradan Milosevic alması lazım. Alamazsa Roman Motta alacak.
Poor challenge.
Roman Motta aldığı için faul ettiler. Şimdi Semih Kaya kullanıyor. Nasıl kullanıyorsa. Hadi hadi şey yapın. Semih Kaya müthiş kullandı la.
He knocks it in.
Şaka yaptım şaka. Hiç mi kalecimiz yok başka? Kaleci çıkarttık ya lan biz, Cenk Gönül'ü çıkarttık biz ya. Şuradan Olcay Şahan'ı alacaktım ama. Necip Uysal.
Necip Uysal.
Aa ne güzel söyledi öyle hakem. Ne Necip Uysal? Aynı böyle vallahi billahi çok güzel.
No, that won't be finding its target.
Alex Alex Texas mı?
Ball is with Chedjou.
Aklıma çok kötü şeyler geliyor.
It's on for him.
Texas Texas diye okudum ya. Bunu duyarsa bana dava açar vallahi.
Melo.
Oha! Yo! Hayır!
Mistimed lunge.
Hayır! Dur dur. O nasıl bir şey yaptı? He, faulü gösteriyor sadece.
He's got two options here. He either goes for goal or he opts to a little deeper to the penalty box.
Aa Milosevic. Schneider topun başında şut çekmiyor.
Here's a ball in.
Çünkü biliyor ki Tolga Zengin'i öyle Volkan attığı gibi atamayacak.
No, didn't quite get the distance he wanted on it. Great chance for the counter.
Ya mal! Topu niye bakarak koşuyorsun sen? Al da koş. Millet deliye, biz akıllıya hasret değiliz vallahi, ben de deliyim. Bir tane deli olsa da oynasın.
Chedjou
Necip Uysal ama müthiş aldı ya.
plays it through.
Ya, ya Alex Texas yapma şunu ya.
It's on for him.
Yani arkadaşlar biliyor musunuz da okuyamadım ya. Alex Texas daha güzel yakışıyor bana.
Alex.
Al Alex değil o. Texas o. Ve geçişler müthiş.
Jose Ernest
Vay. Ya ben babanın ta ben ta.
We're into the final quarter of an hour.
Allah Allah ya, yetmiş beşinci dakikadayız hala şey yapacağız ya.
No, beaten to it.
İlla goller atalım mı ya? Sizi üzmek istemiyorum ondan. Selçuk sen orta saha bir siktir git ya.
Snyder
Bir Allah'ını seversen bir git ya. O geçecekti, ben doksana çakacaktım. Onanı. Oğlum burama bak.
sends it towards the centre.
iki oldu bak bu. iki oldu vallahi billahi kötü olacak üçüncüsünde.
Wants to get this forward. And now the counter attack.
Oo, Sosa müthiş topu aldı. Sosa yok lan benim. Muslera'nın ta anasını ta ben ben ta tı tı tı.
Well, I think at that point you have to take one of the ball and hope of grabbing the equaliser.
Yayın kesildi.
I mean, defenders need to play.
Ya burama geçemez ama gerçekten geçemez böyle ya.
Right, and they're running out of time.
Ya oyun diye illa sıçacaksınız ağzınıza ya.
Necip Uysal.
Yani oyun olmasa var ya şimdi Beşiktaş atmıştı golleri.
Melo.
Şaka lan şaka yeniyorduk. Ama var ya çok sinirlendim, atacağım golleri. Der rüyamda ama lafı bitirmeden konuşmayın. Şu var ya Milosevic nedir?
Burak Yilmaz.
Sivok çıktı filan, o hala var oyunda.
Already made an impact on this game.
Sivok da gitti. yedi sene verdi bize.
Illegal challenge, says the ref.
Gitti sonra. Ah, hem de hala video çektiriyorum bize.
Well, I think it might be a touch too far of a goal goal, but moving along in the pass then maybe again.
G T S diye şey mi olur ya?
He's gone for it.
G S F olay daha iyiydi. Ya da G S C. Ya da siklet. Ee, Olcay Şahan topu aldı. Olcay Şahan. Olcay. Olcay Necip'e. Necip. Necip hadi lan.
Here for a shot.
Ya. Ya atamıyorum ben ama. Oo, şimdi Gökhan Töre'nin tipi görünmüyor mu?
It's just not there for them.
Şuradan bir bak. Oğlum. Salaklar. Heh. Şöyle gideceğiz. Şöyle açacağım. Ben de buradan çak diye oynuyor. Ne güzel vurdum öyle.
No luck there.
Heh. Bu sefer kaleye çekeceğim ya. Hiç umurumda mı?
Ball in.
Ana. Bir daha vuramıyor musun? Tüh lan, adama değdirdik bari. Yavaş atsana gerizekalı. seksen sekizinci dakikada iki bir yeniliyor zaten. Küfür edeceğim şimdi. Ya bizim bizim mal. Adam kafa vuracaktı, en azından bize gelirdi. Öbürsü bizim mal. Bizim bak söylüyorum, bizim mal. Göğsüyle attı gitti adam.
Hamit Altintop.
Şimdi Hamit Altıntop da müthiş pas verdi. Şimdi baba bak buradan Demoba'ya gelecek. Demba Ba, Demba Ba. Buradan Necip Uysal'a. Sosa'ymış lan o. Necip Uysal'a Sosa niye güzel benziyor. Bak aynısı. Ama maç bitti. Arkadaşlar iki bir yenildik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, bizi paylaşmayı unutmayınız.